Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Şimdi bu hafta yeni bir haftaya daha giriş yaptık. Yani aralığı neredeyse yarıladık aslında. Ve gökyüzünde baktığımız zaman sizin için denge kurmanız gereken bir hafta olduğunu görüyoruz. Öncelikle Venüs ve Mars arasında bir karşıtlık olacak. Bu da sosyal çevreniz ve aşk hayatındaki bir gerilimi gösteriyor. Belki hem arkadaşlarınızla takılmak isteyip hem romantik bir ilişkiyi sürdürmek bu dönemde biraz zor gelebilir. İkisinin arasında açıkçası denge kurmakta zorlanabilirsiniz. İkisinden birini seçmek gibi bir şeyler hissettiğiniz bir hafta olabilir ama tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yani mesela arkadaşlarınızla buluşacaksınız ve flörtünüze, ilişkinize, sevgilinize, eşine de zaman ayırmak istiyorsunuz. Bu iki tarafı belki birleştirmeye çalıştığınız bir süreçle bu işi daha kolay atlatabilirsiniz. Bazen de iki tarafı birden yetişmeye çalışırken kendinizi zor, zorlanıyor olarak da bulabilirsiniz. Ve burada aslında her iki tarafın da size neden bana vakit ayırmıyorsun dediği bir süreç olabilir. Ve Venüs-Mars arasındaki bu aslında açı size hani iletişimde ve dengede birazcık daha dikkat et diyor. Ben ne demek istiyorum, ne yapmak istiyorum, nasıl bir önceliklendirme yapmak istiyorum, bu iki dünyayı nasıl bir araya getirebilirim gibi daha uzlaşmacı bir tavırla yaklaşabilirsin. Belki ortak bir etkinlik organize etmek, iki tarafı bir araya getirmek mümkün olabilir. Ee, ve Merkür'ün Venüs'le bir olumlu açısı var. Bu da hayatına yeni bir bakış açısını, sosyal çevrenden gelecek bazı fikirlerle birlikte hayatında çok başka e, perspektiften bakacağın bir alanı gösteriyor. Hiç beklemediğin bir öneriyle karşılaşabilirsin. Belki bir hafta sonu seyahati olabilir, yolculuk yapma isteğin artabilir. Bir uzak mesafelerle alakalı, keşfetmekle alakalı, yeni şeyler öğrenmekle alakalı daha böyle zihninin açık olduğu bir süreç olabilir. Kafandaki sorulara cevap ararken bir yandan da aslında zihin açıcı sohbetlerin içerisinde kendini bulabilirsin. Fikirlerini daha açık tuttuğun, daha uzaklardan, başka yerlerden, belki izlediğin bir filmden bile gelen bir bakış açısıyla perspektifini genişlettiğin bir süreç diyebiliriz. Haftanın bu haftanın en dikkat çekici olayıysa aslında İkizler Burcu'ndaki dolunay olacak. Bu dolunay birazcık zorlu sayılabilir. Bir yandan Neptün'le bir kare açısı var. İletişim, kardeşler, eğitim, günlük işlerin bunlarla alakalı biraz tamamlanmalar ve sonuçlanmalar getirebilir sana. Ve uzun zamandır bir işi halledemiyorsan eğer bu dolunayla beraber artık bunu halletmeliyim diyeceğin, geçmişten gelen bir işi daha böyle tamamladığın bir sürece girebileceğin bir süreç olabilir. Ama bir yandan da bazı sistemlerin de durması, kalması, donması gibi süreçlerde yaşayabilirsin. Özellikle de zihinsel karışıklık, böyle kafa karışıklığı yaratabilir bu. Her şey hani göründüğü gibi olmayabilir gündemi tam zaten bu aralar yaşanan gündemler diyebiliriz. Ben kafanın dağınık olduğunu hissedebilirsin. Bir anda aynı şeye birçok şeye nasıl yetişeceğim gibi düşünebilirsin ve bunları düşünürken de Ufak tefek hatalar yapma olasılığın var. O yüzden bu hafta önemli şeyleri atlamamak, belki işlerini iki kez kontrol etmekte fayda olacak. Mesela bir mail gönderirken bir son kez gözden geçirebilirsin. Yaptığın işlerde, attığın maillerde, işte yazdığın herhangi bir şeyde, mesajda, iletişimde e, kontrol etmek iyi olur. Kafanın dağınık olabileceğini, burada ama doğru planlamayla da bunları çözebileceğini söyleyebiliriz. Fakat son olarak Merkür artık direkt hareketine de başlayacak bu hafta sonu itibariyle. Ama tabii ki burada önce bir durağan konumda olacak, işte o dolunay sürecinde. Ondan sonra gölgeli günlerine başlamış olacak. Yani bundan sonra yaklaşık bir hafta sonra aslında başlıyor gibi düşünsek çok daha iyi olabilir. Ama özellikle eğitim, seyahat ve yurt dışı bağlantılı işler böyle bir süredir askıda kalıyorsa, sorunlar çıkıyorsa, bunlarla alakalı böyle çok da belirsiz durumlar yaşıyorsan, geçmişten gelen konuları çözmekle alakalı durumların varsa birazcık daha bu konular netleşmeye başlıyor diyebiliriz. Belki artık bir yolculuğa çıkma, yeni bir eğitim programına başlama, uzun zamandır düşündüğün bir konuda hareket etmek için hazırlık zamanı, hazırlık haftası gibi düşünebiliriz bu son hafta sonunu. Ve bununla beraber de birazcık daha bu konularla ilgili harekete geçmeye başlıyorsun ve kafandaki sorular cevap bulmaya başlıyor ve geleceğe dair daha net adımlar attığın bir e, adımlar haftası diyebiliriz aslında. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, aslında bu hafta hayatınızda denge kurmak çok önemli olacak. Özellikle de sosyal ilişkileriniz ve ikili ilişkileriniz, aşk hayatınızı dengelemeniz önemli olacak. Biraz böyle kafa karışıklığı olan bir hafta olabilir ama planlama ve önceliklendirme ile işini çok rahat kolaylaştırabilirsin. Yaşamın farklı alanlarında denge kurmaya çalıştığın ve bununla beraber de aslında birçok şey öğrendiğin bir süreç olacak senin için bu hafta. Minik bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Didem Tekkan olarak bulabilirsiniz. Orada da detaylıca burçları, her hafta neler bekliyor, her gün neler bekliyor aslında bunları paylaşıyorum. Günlük burç yorumlarını paylaşıyorum. Bunun dışında önemli günlerde de burç özelinde paylaştığım bir sürü bilgilendirmeler oluyor. Oradan da bekliyorum takip etmenizi. Bunun haricinde de benden danışmanlık almak isterseniz eğer yine bana Instagram'dan veya bu video açıklamasının altında bulunan linkler yoluyla ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki yıl sizi neler bekliyor, hayatınızda neler olacak, sizin haritanız özelinde işte aşk var mı, para var mı, evlilik var mı gibi birçok soruya birlikte yanıt bulabiliriz. Bunun da bir bilgilendirmesini yapmak istedim hazır yeni yıl geliyorken. Şimdi bu haftanın çalışmasını bereket çalışması olarak yapalım istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki şu zamanlarda, şu süreçlerde böyle parayla alakalı, bereketle, finansal özgürlükle alakalı bolca ihtiyacımız olan bir süreç. O yüzden hepimizin hayatına böyle bereketin, finansal özgürlüğün gelmesini sağlayacak bir çalışma hazırladım. Şimdi isterseniz rahat bir yere oturun ve başlayalım. Şimdi rahat bir yere oturun veya dilerseniz uzanabilirsiniz veya bulunduğunuz yerde dik bir şekilde rahatça oturabilirsiniz. Derin nefesler alıp vermeye başlayın.
Ve zihninizi şimdi söyleyeceğim olumlamalara açın. İsterseniz bunu içinizden tekrar ederseniz veya sesli olarak da tekrar edebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ama şu an bunu yapamayacak durumdaysanız bile sadece dinlemeniz yeterli. Bu olumlamaları dilediğiniz zaman dinleyebilirsiniz ve dilerseniz siz yazıp kendiniz de söyleyebilirsiniz. Bunlar aslında böyle bolluk ve bereket enerjisini aktive edici çalışmalar. Ben aynı zamanda Reiki ile alakalı bir yükleme yapıyorum ama bunun için sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an sadece beni dinlemeniz, bu olumlamaları dilerseniz tekrar etmeniz yeterli olacak. Siz yalnızca derin derin nefesler alıp verin ve hazırsanız başlayalım. Parayı kolaylıkla ve bilgelikle yönetiyorum. Bütçe hazırlama ve ona sadık kalma konusunda her geçen gün daha iyi oluyorum. Harcamalarımı bilinçli yapıyorum ve tasarruf etme gücüne sahibim. Hayatımda para bir denge unsuru, huzur kaynağı oluyor. Bunları dinlerken böyle kendinizi finansal hedeflerinize ulaşmış bir şekilde de hayal edebilirsiniz. Tüm borçlarımı sıfırlayabilecek güce sahibim. Borçlarım azalıyor, mali özgürlüğüm her geçen gün artıyor. Maaşımı artırma yollarını kolaylıkla buluyor ve değerlendiriyorum. Para bana her yerden geliyor. Kendi mali gücümü inşa ediyorum ve hayatım bereketle doluyor. Derin derin nefes alıp verirken borçsuz bir hayatın hafifliğini hissetmeye çalışın. Doğru yatırım fırsatlarını kolaylıkla fark ediyorum. Pasif gelir kaynakları oluşturmak benim için kolay ve keyifli. Gayrimenkul yatırımları ve emlak fırsatlarıyla hayatımı güvence altına alıyorum. Ev satın alarak hem maddi hem manevi huzura kavuşuyorum. Para biriktirmek ve parayı büyütmek konusunda çok başarılıyım. Hayatımdaki tüm bereket ve fırsatlar için minnettarım. Para bana sadece bir araç, huzur, mutluluk ve bolluk için bir yol. Finansal özgürlük bana huzur, güven ve mutluluk getiriyor. Hayatım bolluk, bereket ve fırsatlarla dolup taşıyor.
Hayalinizde kendinizi, kendi hayatınızda paranın size aktığını izlerken o güveni ve huzuru hissedin. Ve derin derin nefesler almaya devam ederken bu olumlu enerjiyle birlikte kendinizi bolluğun ve bereketin içerisinde huzurlu bir şekilde hayal edin. Ve şimdi bu bereket enerjisini tüm gün, tüm hafta boyunca yanınızda taşıyın. Dilediğiniz zaman kendiniz de bunları içinizden tekrar edebilirsiniz veya açıp dinleyebilirsiniz. Bu çalışmayı her gün dinleyerek aslında hayatınıza bereket enerjisini, bolluk enerjisini ve inandığınız bazı kalıpları yıkma enerjisini de çekebilirsiniz. Finansal başarı ve özgürlük sizin hakkınız. Bunu unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.